Sevgili dostlar merhaba. Recep Tayyip Erdoğan bütün bir emekli camiasını hayal kırıklığına uğraş, uğratmış vaziyette. Ben daha önce de iki tane video yaptım. Benim meselem verilen zam değil. Bunun altını çize çize söyleyeyim. Ben bu ülke için aç kalmaya da seçimler öncesi söylediğim gibi canımı vermeye de her an hazırım. Bir emanet taşıyorum. Benim itiraz ettiğim, benim karşı olduğum adaletsizlik bir tarafa yüzde yüzün üzerinde zam yaparken bir tarafı yüzde yirmi beşte bırakmak. Oransal olarak yaptığınız zaman dengeyi ve adaleti sağlardınız. Sağlamadınız. Adalet kökünden sarsıldı. Ve bu yetmedi. Toplumu, emekli kesimini, on beş milyon diyorsunuz ya, on beş milyon emekli kesimini, eşleriyle beraber otuz milyonluk bir insan kitlesini, çoluğu çocuğuyla beraber neredeyse bütün Türkiye'yi bir beklentiye soktunuz Temmuz ayından bu yana. Ekim'de zam, seyyanen zam mı olur, kök maaşa mı zam gelir? Yok işte Cumhuriyet'in yüzüncü yılı nedeniyle ikramiye mi olur, şöyle mi olur, böyle mi olur derken emekliye beş bin lira sadaka veriyorsun. Sadaka, sadaka. Benim gözümde bu bir sadakadır. Sadaka da aciz insanlara verilir. Diyor ki Recep Tayyip Erdoğan, Ocak ayında diyor yıl sonunda biz diyor hükümet olarak fedakarlık yapacağız, emeklilerin durumunu tekrar gözden geçireceğiz. Bakın Sayın Cumhurbaşkanı, biz ulufe falan istemiyoruz. Biz çalışırken ki maaşlarımızdan kesilen, emekli olduğumuz zaman insanca yaşayabilmek için maaşlarımızdan kesilen primlerden hissemize düşen adil paylaşımı istiyoruz. Estiniz, gürlediniz. Ne bileyim dediniz ki çok özür diliyorum. Hastalığı yeni atlattığım için böyle ataklar geliyor zaman zaman. Tabii lanet olası sigaranın da etkileri var. Onu da es geçmeyelim. Biz çalışırken primler ödedik.
Bu ödediğimiz primler nedeniyle de bugünlerde rahat yaşamak istiyoruz. Evet, imkanlar olmayabilir. Biliyoruz depremleri, seli, yangınları, Ukrayna Savaşı'nı, Suriye ve Irak'ın kuzeyinde yapılan operasyonları, bunlara ayrılan bütçeleri, hiçbir problem. Baş tacı, biz aç kalmaya razıyız. Biz adaletsizliğe razı değiliz. Tekrar tekrar altını çize çize söylüyorum. Bir adaletsizlik yaptınız, sürekli de bunu derinleştiriyorsunuz. Size kim böyle danışmanlık yapıyor bilmiyorum. İnsan odaklı siyasetten uzaklaşıyorsunuz. Ve bunu gün ve gün görüyoruz. Siz insanınızdan uzaklaşırsanız biz de sizden uzaklaşırız. Açık ve net söylüyorum. Ben sizden uzaklaşıyorum. Ve bunu da çevremde çok fazla görüyorum. Ha umrunuzda değildir, son döneminizdir, ne bileyim işte ya Ocak'ta bir zam yaparız, bunlara unuttururuz diyebilirsiniz. Biz unutmayız. Nasıl Kılıçdaroğlu'nun söylediklerini unutmadık? Nasıl Kılıçdaroğlu, bizler burada çene yorduk Kılıçdaroğlu'na. Dedi ki yapmayın sayın muhalefet. Bizim kaliteli muhalefete ihtiyacımız var. Bu H D P'den uzak durun, bak kaybedersiniz. Dedik. Kaybet. Ve ben şimdi size söylüyorum. Ben bir tane vatandaşım. Göle atılan bir taşım. Adaleti sarsmayın adalet. Özellikle gelir dağılımındaki adaleti sarsmayın. Tasarruf diyorsunuz. Tasarruf emekliden başka yapan yok. Ben size söyleyeyim. Uyduruk uyduruk festivaller devam ediyor. Parklar açıyorlar, adınızı oralara veriyorlar. Uyduruk uyduruk işler yapıyorlar. Gelir getirici yerel yönetimlerde hiçbir şey yok. Yapmadığı gibi masraf çok. Bir bakın bakayım, hepsine bakın. Sadece bu iktidar partisi de değil. İstanbul'a bakın, Adana'ya bakın, Mersin'e bakın, işte Muğla'ya bakın, Aydın'a bakın ve iktidarın elinde olan belediyelere de bakın. Kaç araba kiralamışlar bakın, kaçı binek bunlar. Yani sadece personel falan taşıyabilmek için binek araçlar. Kaç müdürün, kaç şefin, kaç bilmem neyin altında binek arabalar satın alınmış veya kiralanmış. Bu kiralananların devlete maliyetine. Tasarruf falan diyorsunuz da tasarrufu yapan yok. Ancak söylüyorsunuz onu. Öz cümle Sayın Cumhurbaşkanım. Biz emekliler olarak durumumuzdan memnun değiliz. Ve tekrar ediyorum, bizim derdimiz zenginleşme, bir elimiz yağda bir elimiz balda olması değil. Bizim derdimiz adalet, adalet. Dağıtıyor iseniz geliri adil dağıtın. Ya düşünebiliyor musunuz Sayın Cumhurbaşkanım, size sorayım ben. Siz Cumhurbaşkanlığı yap- yapıyorsunuz. Diyelim ki emekli oldunuz. Ve maaşınız da böyle dandini bir maaş. Bir çalış, geçmişte çalışanınız geliyor yanınıza, ya diyor ailece bir ziyaret edeyim.
Adam mecburen yemeğe bir şeye götüreceksin. Yıllar sonra seni adam yerine koymuş gelmiş. yedi bin beş yüz lira maaş alıyorsun. Veya on bin lira maaş alıyorsun. dört kişilik ailesiyle gelmiş, iki kişi de siz olsanız altı kişi bir yemeğe götürseniz kaça mal oluyor biliyor musunuz? O verdiğiniz maaşın yarısı gidiyor bir tek insanı restoranda ağırlamak için. Restoran dediysem de öyle sizin belediye başkanlarınızın, vekillerinizin falan filan gittiği gibi yerler değil ha. Normal sıradan bir yerler. Bir kişi bugün iki yüz elli üç yüz lirayla bir kişi sadece karnını doyurmak için para harcıyor. Bir restoran. Altı kişiyi düşünebilir misiniz ya? Ez cümle Sayın Cumhurbaşkanım, durum iyi değil. Ne market zamlarına engel olabiliyorsunuz, ne akaryakıt zamlarına engel olabiliyorsunuz, ne toplumla, vatandaşla eskisi kadar hemhal olabiliyorsunuz. Vallahi gözünüze perde mi indi bilmiyorum. Ama bizim gözümüze perde inmek üzere. Benden söylemesi. Ben açık ve net söylüyorum. Beni takip eden birçok insan benim sizin için nasıl çabaladığımı, çünkü karşıda bir muhalefet yoktu. Çok kötü kokular geliyordu oradan. Pensilvanya ziyaretleri, H D P ile işbirlikleri falan. Ben çıktım. Varımı yoğumu şu YouTube'daki size, e, sizin için, Cumhur İttifakı için bir şeyler yapabilme adına YouTube'daki malzemelere harcadım. Hatta hala borcunu ödüyorum. Ama şu anda ilan ediyorum. Vallahi de oy vermem, billahi de oy vermem. Bu defa ne olursa olsun oy vermem. Yerel seçimden bahsediyorum. Kimi koyarsanız koyun oy vermem. Ve vatandaş da böyle yapacak. Eğer bu adaletsizliği düzeltmezseniz bunu böyle yapacak. Etrafımda kiminle konuşuyorsam, kiminle sohbet ediyor isem, insanların bakış açısı bu yönde. Siz bilirsiniz. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.